on bir roundu T-side'da alıp böyle bu tarz karma takım havasına sahip bir ekipten, yani çok böyle ciddi yapılanması olmayan takıma karşı maçı bitirememek büyük sorun. Yani dediğim gibi hep böyle farkın iki farka çıkacağı roundların hepsi kaybedildi ikinci yarı. Hadi bir comeback yenildi diyelim. İşte fark kapandı biraz ama ne zaman bir iki farka çıkılacak, ne zaman maç koparılacak, orada büyük hatalar var. Bütün maç B'de geçti. Sadece bir iki roundda A'ya gittiler T-side'da. Yani dönüp dolaşıp B'ye gidelim, B'den entry'leri alalım taktiği. Banana agresif olarak hiç alınmadı. Imorr'un bir son koşarak geldiği Banana var hatırlıyorsunuz. Onun dışında Banana hep kemer tarafından işte gir çıklarla, araba üstüne atılan flash peek'lerle savunulmaya çalışıldı. Üzücü yani. Hani bu turnuvanın burasında elenmemesi lazım Eternal Fire'ın. Yani buralara çözüm üretmek bence çok zor olmamalı ama biraz hayal kırıklığı oldu. Ya hatırlıyorsunuz bir ilk yarı bir tane M P nine'lı round vardı. dört kişinin vurduğu. En son bir canlı maj3r'a kalmıştı hatırlıyorsunuz. O round alınmıştı Adam tarafından. Yani o roundların falan da verilmemesi lazım. Ne olursa olsun on bir üç çok farklı bir skordu oradayken belki ama hani o tarz yerlerde bu tarz şeyler, o bir round belki şu an maç sonunda lazımdı. Yani orada o M P nine'li oyuncunun koşa koşa dört kişiyi vurduğu round alınmasa, çok dikkatli olunsa, örnek veriyorum. O bir round belki burada maçı kazandıracak skoru sahip olmaktı. Yani bazen o bir round bile çok değerli. Bilmiyorum. Üçüncü açık eleme yarındı değil mi? Bakalım hemen tarihlerine. Open Qualifier üç. yirmi ikisi evet yarın. Yarın yine üç günlük bir serüven. Sonra da yirmi altısında dördüncü eleme. Şansımız var mı? Evet var yani. Sonraki elemelerde çıkılabilir ama bu oyunla çıkılamaz tabii ki. Bu oyunun iyileşmesi lazım biraz daha. Yani Into the Breach bizim elemelerde karşılaşacağımız en büyük rakiplerden bir tanesi değil. Yani bundan sonra Havu gelecekti mesela. Çok daha eli kolu düzgün bir takım. İşte sonra Fnatic gelecek diyoruz çıkma maçında falan. Yani bunların hepsi sorun. Draken tweet'e mi bakayım? Draken bile şaşırmış olabilir bu arada kendiklerine on bir üçten sonra. Easy falan yazmış. Toksik bir adam zaten. Çok fazla şeye gerek yok yani. Sanki birazdan daha fazla hayal kırıklığı oldu. Yani on bir üçten ya bu maçı çok kötü bir oyunla on bir beş, on bir dört kaybetse Eternal Fire belki hani hala oturmayan şeyler var denebilirdi ama ki zaten var da yani konu o değil. Ama böyle bir de öne geçip hani kendi hatalarıyla beraber C T side'da kaybetmesi daha kötü oldu bence takım için. Ama şöyle bir şey de var. Bir önceki kadroda en çok konuşulan şeylerden bir tanesi Inferno'da B side'daki eksiklikti. Yasin varken de işte hep B'den çok rahat roundlar alıyorlar. İşte B çözülmesi lazım. İşte Dust iki B'de olduğu gibi mesela. Ama şu an Inferno'da bütün maç B'de bitti yine T side'da rakip. Yani demek ki o da yine çözülememiş yeni kadro veya yeni yapılanmayla birlikte. Abi kayıp kayıptır. Çok kötü kaybetmek de çok iyi kaybetmek hem de böyle bir takıma karşı fark yaratmıyor. Çakıp geçeceksin bunlara karşı ki ileriye bakalım. E tabi öyle ama ders çıkarma noktasında da sorunları çözme noktasında da iyi analiz etmek lazım. Bir maçı kaybetmiş olmakla nasıl kaybettiğini anlamak arasında çok önemli farklar var. O yüzden söylüyorum bu yaptığım açıklamaları, zaten söylediğim şeyler. Yoksa mağlubiyet mağlubiyettir de yani neyse yenildik değil yani. Hani ondan analiz çıkarıp çözmek önemli olan kısmı, onu söylemeye çalışıyorum.